Kanal tedavisi eğer ki çok ağrımasını bekleyip de geldiyse hasta, yani akut ağrılı enfekte bir devrede geldiyse bu durumda ağrılı olabiliyor, acil müdahale ediliyor ve hasta biraz sıkıntı yaşıyor ama normalde kesinlikle hiçbir ağrı çekmediği bir tedavidir hastanın. beş yıl garanti veriyoruz. <laughs> Şöyle bir durum var. Biz hastalara nasıl kullanması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatıyoruz. Hasta bunlara dikkat ettiği müddetçe e, protezlerinde bir sıkıntı yaşamıyor. Tabii ki bunun dışında ufak tefek problemler olduğunda biz bunları telafi ediyoruz, gideriyoruz ama hiçbir şeye biz ömür boyu garanti, beş yıl garanti gibi e, atmasyon garantiler <laughs> vermiyoruz. Çünkü altındaki dişte bir sıkıntı olabilir, başka bir problem yaşayabilir. Biz sadece mekanik kırılmalarına karşı tabii ki bir garanti veriyoruz ve bunları telafi ediyoruz.